Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir İbrahim Çelikkol'dan muhteşem bir video ile karşınızdayız. Yakışıklı, karizmatik oyuncumuz Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden sonra Demet Özdemir'le başrol oyunculuğunu paylaştığı güzel dizimizin finalinden sonra yeni dizisi Kuş Uçuşu dizisine hazırlanıyor ve Kuş Uçuşu dizisinde partneri olarak Birce Akalay'la birlikte çalışmaya hazırlanan yakışıklı oyuncumuzun yeni yeni paylaşımlarını sizler için toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Instagram hesaplarından toparladığımız yeni görüntülerimizi sizlerin sunumuna hazırladık. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Umarım İbrahim Çelikkol'un yeni yeni paylaşımlarından oluşan güzel videomuzu siz de beğenirsiniz. İyi seyirler.